Birazdan çağırırlar. Soğukkanlı olmaya çalışın Serap Hanım.
Ya Ramazan nerede kaldı ki?
Ramazan. Doktor nerede?
Doktor yok Güllü ya. Adam tekmil inkar ediyor. Halide Hanım hamile değildi diyor. Kanaması vardı, ben dikiş attım diyor.
Ne?
He, bana rapor da gösterdi, yemin ediyorum yazıyordu. Hamile değildir, kanaması vardır diye dikiş atılmıştır diyor raporda da.
Allah kahretsin, Allah belasını versin.
Belli ki o soyka doktoru satın almış.
Anlaşılan Halide Hanım hazırlıklıymış böyle iddialara.
Kemal nerede peki ha?
Vermezler evladımı değil mi? Almazlar benden değil mi? Suat Bey bir şey olmaz değil mi?
Böyle yapmayın Serap Hanım. Biraz sonra mahkemeye girip kendinizi savunacaksınız. Eğer kendinizi kaybederseniz hakim...
Neyi savunacağım? O benim evladım, ben onun anasıyım. İnsan analığını nasıl savunur Allah aşkına? Canımdan çok seviyorum mu diyeceğim, canımı vereceğim mi, ona iyi bakarım mı diyeceğim, ne diyeceğim? Anasıyım işte. Var mı ötesi? Anasıyım yahu.
Kardeş, ne oldu, Ekrem nerede? Ha?
Kemal.
Kemal Bey, siz gitmeseniz iyi olur.
Hadi, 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 hadi.
Hakim Bey, iddialarımız bütün delilleriyle birlikte önünüzdeki dosyada mevcuttur. Muzaffer Ali Dinçaslan'ın vesayetinin müvekkilim Halide Şahin'e verilmesini talep ediyoruz.
Serap Dinçaslan, konuş bakalım. Bak çocuğunu senden almak istiyorlar.
Sakin bir biçimde tane tane anlatın Serap.
Hakim Bey, ben evladı için yaşayan bir anneyim. Hayattaki bütün mücadelemi onun için veriyorum. Benim hayatta başka hiç kimsem yok. Bana iffetsiz diyorlar. Ben hiçbir iffetsizlik yapmadım. Bu kadın benim ezelden beri düşmanımdır zaten.
Onun niyeti oğlumu benden ayırmak. Bu yolla bana ızdırap çektirmek. Çünkü bilir ki eğer benim elimden oğlumu alırsanız ben yaşayamam. Mahvolurum. Hakim Bey, ölürüm.
Serap Hanım, Kemal Şahin'le uygunsuz bir vaziyette yakalandığınız sabitlenmiş. Halide Hanım'ın ithamlarına göre bu çocuğu namuslu bir ortamda büyütecek durumunuz da yok. Bu durumda oğlunuzun birinci derecede akrabası olarak vesayetinin halası Halide Şahin'e verilmesi söz konusu.
Yapmayın hakim bey. Hemen karar vermeyin. Bu kadının oyununa gelmeyin, yapmayın.
Halide Şahin, söyle bakalım. Niye istiyorsun çocuğu?
Muzaffer Ali'nin halasıyım efendim ben. O bana abimden kalan tek yadigar, tek hatıra. Bakın hakim bey, benim çocuğum olmuyor. Olmuyor ama annelik nasıl bir şey iyi biliyorum. Bir çocuğun da annesinin verdiği ilgi ve şefkate ne kadar muhtaç olduğunu da biliyorum. Ancak bunlardan daha mühim bir şey var. Daha temiz, daha namuslu bir aile hayatı. Bu kadın bunların hiçbirini ona veremez. Muzaffer Ali Dinçaslan, Dinçaslan ailesinin devamını sağlayabilecek tek vasidir. Lütfen siz söyleyin. Siz olsanız abinizden kalan tek yadigarı böyle iffetsiz, mesuliyetsiz bir kadının eline bırakır mısınız? Bu kadın çocuğun hayatını mahvedecek. Aile şerefimizi iki paralık etmesine daha fazla müsaade edemem. İnanın bunu abim de isterdi. Yeğenimin böyle iffetsiz bir kadının ellerinde başka erkeklerle büyümesindense benim yanımda büyümesini arzu ederdi, emin olun.
Ne diyorsun sen Halide? Ne başka erkekleri? Ne diyorsun sen?
Bir dakika. Ben izin vermeden bir daha konuşursan atarım dışarı. Sen devam et kızım.
Bir çocuk evli bir erkekle basılmış bir kadının yanında yaşamamalı. Ben bu davayı yeğenimin hayatı için açtım hakim bey. Benim yanımda, yani halasının yanında daha namuslu, temiz, maddi açıdan daha uygun bir şekilde yetişmesi için açtım.
Yeter be! Yeter! Kendisi daha yeni çocuk düşürdü hakim bey. İnanamıyorum, bana iffetsiz diyor. Kendisi başka bir erkekten hamile kaldı.
Sessizlik. Bir daha uyarmayacağım seni.
Hakim bey, bu kadın yalan söylüyor, iftira atıyor. Asıl iffetsiz olan kendisidir.
Abi sana bir şey sorabilir miyim? Serap'a yardım etmeyi neden reddettin? Halide sence de çok fazla ileri gitmedi mi?
Seher, her şeyden önce şunu söyleyeyim ki Serap bunu hak etti. Ayrıca Halide'nin ne yaptığı artık beni hiç ilgilendirmiyor. Hadi sen bir an önce hazırlan. Bugün notere gidiyoruz seninle.
Neden?
Gitmeden önce Kara Hasan arazisini sana devredeceğim.
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü benim artık ihtiyacım yok. Sen madem ki Adana'da yaşamaya devam edeceksin, senin için düzenli bir gelir olur. Hem kızına rahat rahat para yollayabilirsin.
İyi de ben toprak işinden anlamam.
İstersen satarsın.
Abi sen tam olarak nereye gidiyorsun?
Yurt dışına gideceğim. Bir takım bağlantılar yaptım. Biliyorsun ticaret işi işte bunlar. Niye sordun?
Bana yalan söylüyorsun. Hem de uzun zamandır. Rusya'ya gidiyorsun öyle değil mi?
Nereden çıkardın bunu?
Planları gördüm. Çantandaki. İncirlik üssünün planları. Onları Ruslara satacaksın öyle değil mi? Ha?
Seher, sen ne söylediğinin farkında değilsin. Eğer herhangi birine bu saçmalıklardan bahsedersen başın belaya girer. Bir laf vardır. Ne kadar çok şey bilirsen o kadar çabuk ölürsün.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır. Seni ikaz ediyorum.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.